Savaşın başladığı 7 Ekim tarihinden itibaren normal bir ticaretimiz devam ediyordu. O ilk görüntülerden sonra herkesin yaptığını biz de yaptık. Bir vicdani muhasebe yaptık. Yani ne yapabiliriz? Ondan sonra biz hemen karar verdik. Satışları durduramazdık ama alımını durdurabilirdik. Bütün tedarikçi firmalara biz bunları artık satmayacağımızı söyledik. Sattığınız ürünlerin %60'ı neredeyse boykot ürünlerinden oluşuyor. Yani hangi birini satmadan market işletebileceksiniz? Bize söyledikleri şuydu zaten baştan beri. Yapamazsın. Biz yapacağız dedik. Biz başladık boykota. 7 aydır satmıyoruz. Hatta 7 ayda geçti. Yaklaşık 70 milyon TL ürün almadığımızdan dolayı bu firmalar bizden ciro kaybı yaşadı. Onlardan yapacağımız ciroyu başka ürünlerden yaptık. Biz elhamdülillah hiçbir şekilde bir ciro kaybımız olmadı. Bütün Müslümanlara örnek olmasını istiyoruz. Bütün ticaret yapan arkadaşların kesinlikle korkmasını istemiyoruz. Yani bu adamlardan korkmayın. Ürünlerini satmadığınızda bir şey olmuyor. Vatandaş geliyor, alternatif ürünlerini alıyor. Cironuz düşmüyor, karınız düşmüyor. Personel çıkarmıyorsunuz yani. Siz aynı şekilde işinize devam ediyorsunuz. Biz şuna dikkat ettik. Genellikle araştırmalarımızda bir, İsrail'e destek verdiğini açıkladı mı? İkincisi, İsrail'e maddi bir yardım yaptı mı? Üçüncüsü, sahibi Yahudi mi? Veya bu şirketin Yahudi ile ortaklığı var mı? Mesela Yahudi ile ortaklığı olan bir sürü Türk firması var. Biz bunları da satmıyoruz. Bu Yahudileri durdurmanın tek yolu ceplerinden paralarını almaktır.